Fotoğrafçı! Aşıkla hatıra, aşıkla hatıra.
Çekirdekçi.
Fotoğrafçı!
Çekirdek çıt çıt. Eğlencelik bunlar. Eğlencelik çıt çıt. Bardağı beş yüz.
Kız kocan sana çiçek aldı mı hiç?
Aman içip içip dayak atmasın yeter.
Haklısın. Doğru vallahi.
Taze simit! Çıtır çıtır! Taze simit! Buyur benden.
Aa, yok sağ ol.
Abi, yenge gelse bile hani sen numaradan birkaç gün daha takılamaz mısın abi?
O niye?
Abi bildiğin gibi değil. Satışları katladım. Ev borcum var be abi. En azından arada bir uğrasan abi.
Bu mahalleliye de yuh olsun.
Kafam beton gibi. Ha. Sen bana hislerini açıklıyordun değil mi?
Bana fırsat vermedin ki. Bomba açıklamayı sen yaptın.
Hadi ya. Ne anlattım?
Muhteşem fikrinden bahsettin. Ekin ve Sarp arasındaki aşk oyununu anlattın.
Hmm. Ya o mesele. <laughs> Ne anlattım?
Herkese günaydın.
Artık geceleri de bayağı soğuk olmaya başladı değil mi Gönül? Allah bu soğukta sokakta yatanlara sabır versin. Değil mi Gönül?
Hı hı. Ah annem, herkes senin kadar merhametli değil ki.
Bir de tok açın halinden anlamaz derler. Doğruluğu var mıdır anne?
Maalesef doğrudur evladım.
Ya siz kimin tarafındasınız ya?
Senin tarafındayız kızım. Bütün mahalleli de toplanmış.
Oo, aşağı mahalleden de gelenler var dede. Bugün daha kalabalık.